Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Alucard oynayacağım. Güzel. Oğlum ben bu kostümü niye aldım la? Ana ben Legend kostümle oynayacaktım ya. Onu unutmuşuz işte. Hemen setimize bakalım. 7 demiş. Öyle yapmamız da gerek zaten. Gökkıran yapsam mı acaba bu karakteri? Oğlum sen bir sus bakayım. Bu ne var ha? Bir Karina'nın şuralarda dolaştığını gördüm ama. Güzel. Güzel aldım. Nasıl? Aslında ormanı salmayacaktık da saldırttık. Böyle adam olacaksın işte. Ben şu ormana baskın yapıyoruz. Burada değilmiş. Adam alta gitmiş, bizim haberimiz yok. Oha, çocuğu sıkıştırdılar. O çaldı oğlum. Eleman üstüne mi ışınlandı? Bacım. Bacım ne edersin bacım? Kapı niye çaldı kardeşim? Kanka. Kanka kaplumbağa. Görüşü verdin. Tamam. Bu elemanın bir kili var. Bizim ise dağdan kilimiz yok. Tamam direkt. Aurora güzel. Kaplumbağa. Ne mi? Saldır bakalım. Çık. Pus şurada.
Abi ping çıktı bak. Toplan şuraya. Bak şimdi Karina gelecek. O gelecek. Bu gelecek. Toplan daha şuraya. Toplan oğlum yavrum. Da toplan. Adam hepimizin. Alman gerek o kaplumbağayı. O kaplumbağayı senin alman gerek kanka. Kanka kaplumbağa ocağında bırakılıp gider mi? Sana bir soru. Yedi denizde başladık ya, o kötü oldu işte. Adam şu an bizi geçti Karina. Karina, Kamarina. Bari çalmayın daha. Hoppala. Cuppala. Gel. Aynen. Aynen bu şekilde oynayın. Atacağım, atacağım. 40 yılda bir tutuyor. Siz kaplumbağaya saldırın. Kanka. Sen ne yapıyorsun? Bu kaplumbağa ne olacak? Kanka golda almak yok ama haksızlık yapıyorsun. Bak. Ben seni yenemem ama bak. Şimdi kaplumbağada toplanın abi. Artık buna bir el vurma vakti geldi. Tamam, o alta gidiyordur büyük ihtimalle. Benim burada kaplumbağayı düşürmem gerek. Eğer düşündüğümüz gibi olmazsa işte bozuşuruz. Bir de manyak attırın adamı. Kanka kaplumbağayı almam gerekiyordu. Şimdi sattı diyecekler. Yok. Harbi yok. Kanka ping var ya. Bu ping de çıkacağı zamanı bıraktı he.
Aynen. Aman. Oğlum kaç kişisiniz burada? La birini tut daha. Ay, çok pis tutturdu. Tamam. Şimdik. Aha da bakalım. İkinci yapalım. Kanka bir kill de salın daha. Zor. Zor abi. Dayı dalga mı geçiyorsun sen benimle? Tutun şuradan. Tut daha birini. Oğlum yeter la. Arkadaş bir kill mi olmadı? 4 kişi kovalıyor güzel bir adamı. Laf gelecek. Oh oh yarısı. Çalacak mı? Al bakalım satın. Hocam. Grok'u unutmayalım hocam. Yani artık bir kilim olsa oh be. Allah Allah Lord doğdu. Kaplumbağa diye Lord'a daldım. Aldınız mı? Aldınız. Güzel. Şimdi para farkımız var kanka. Ölenler yüzünden aslında laf atıyorum da ben de öleyim. 70 altın gerideyiz kankacığım. Tamam. Saldırın. Saldırmayın. Vallahi çıldıracağım. Ne aldın sen? Bir insan ışından kombosu atar. Sadece Hanabi'yi çekebilirim. Ya bir kilim olsun arkadaş.
Kanka kapama orayı. Evet, kapadın, ne değişti şimdi? Hanabi Chain Grok altta. Flash'ı mı var onun? Aynen flash. Bekle. Karina geliyor buraya. Oh! Gel orada şimdi. Gir orada abim. Şimdi gireceksin. Gideceğiz işte. Oğlum güzel pusuyorlar. <laughs> Bir dakika. Abi. İçinden geçti. Oh oh. Herkesi buraya toplayın. Aynen kardeşim. Aynen. Şimdi dövün orada yarısını diyeyim ben size. <clears throat> Lord gidiyor abi. Lord'u tutmuyor la bunlar. Ve Lord yardırıyor. Minyon olmasa var ya şu an oyun bitti. Attılar be sana bir zaten tutar. Karina bu iki ha, Grok gidiyor, Chain gidiyor, gittiler bile. Grok tut bari. Karina işte geldi. Karina beni geçmiş, kayıt falan yapmış. Diyeceğim geçemedi adam hala beni. Ne yapacaktık? Gökkıran. Aynen siz buff'ımı çalın. Toplan şu alt koridor. Aha işte geliyorlar. Abi bu ne ya? Çenk 4000 vurmuş. Kanka 4000 hasarı nereden buldun sen? FR canım. Star şeyini mi alsam acaba? Bir düşüneceğim ona. Bir para yükleyeyim. Oğlum adam kule altına girdi la.
Ne yapıyorsunuz kardeşim? Kafayı mı yediniz sıralı modunda? Kapama işte. Kapama işte. Kapama ama. Çıktınız. Ayıp. Ayıp. Oha! Alev atışı bin ne? Aurora güçlü bir karakter. Kanka Aurora'nın ne yapmış? Kışta he. Öyle bir özelliği var değil mi? Ben de bir Aurora'da videosunu çektim. Oğlum çekin şunu da. Yoksa bir şey yok. Ya tanka ulti mi atılır? Kim öğretti size bu ulti atmayı kardeşim? Geliyoruz. Chain falan da olacak da hallederiz oğlum. 5 kişi bile orada. Bir de canına bak. Canı çok olsa hadi diyeceğim yetişirler. Tek attık. Atladım diye bunu da attım hocam. Adamlar orada üstte fight yapıyor. Evet. Şöyle Lord'un koridorunu açalım hemen. Toplan bana. Lord'u bekletme yapma. Lord'u bekletme yapmayın. Şimdi gök kıranı yaptık. Avcı darbesini yapalım. Saldır. Arkandayım ben tank gibi. Evet. Karina kaçtı. Aha, kule gitti. İttiriyorlar. Bu Guinevere 4 kişinin arasına doldu. Aha. Oğlum önemli bir maç. Önemli bir maç. Hani bir dağ. O ne lan? Hanabi dal. Bitti. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz. Hepinize.